Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten çok güzel yepyeni görüntüler geldi. Sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'in gördüğünüz gibi sabah sporu yaparken görüntüleri geldi. Hemen bu e, sevilen görüntüleri sizlerle paylaşmak istedik. Erkan Meriç sabah sporu yapıyor. E, sağlığına dikkat ediyor ve bu sıralar birazcık zayıflamak istediğini belirtmiş. Sağlıklı beslendiğini ve bir diyetisyene gittiğini söylemişti. E, sağlık ise her şeyden önemli fikrini e, belirtti. Ve bunun için de fanlarını da e, spor yapmaya, koşu yapmaya e, sesledi. Sizlerle Erkan Meriç'le çok güzel yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.